Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.
Ayşe Nazlı Kınacı, 20 yaşında ve hayatını İzmir'de devam ettiren bir gençti. Ayşe, 13 Şubat günü arkadaşlarıyla birlikte bir kız arkadaşının sevgilisinin evine gitmiş, evde sebebi tam olarak bilinmeyen bir tartışma yaşanmış, yaşanan tartışma sonucu Ayşe evi terk etmiş ve bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Ayşe'ye ulaşamayan ailesi 15 Şubat günü kızları hakkında kayıp başvurusunda bulunmuş ve kızlarının arkadaşları ile iletişime geçmişti. Öğrendikleri tek şey, Ayşe'nin kendisine ait olmayan başka bir numaradan arkadaşı Özlem'e ulaşmış olduğuydu. Ayşe'nin babası Altan Kınacı, kendi imkanları ile kime ait olduğunu bilmediği numaraya ulaşmaya çalışmıştı. Altan, numarayı aramış ancak bir gün sonra ulaşabilmişti. Altan'ın aramasına cevap veren şahsın ismi Taylan'dı. Taylan, Ayşe'nin babası Altan ile iletişime geçmiş, Ayşe hakkında yaptıkları görüşmede, Ayşe'nin kaybolduğu gün onu parkta ağlar halde gördüğünü, yardımcı olmak için yanına gittiğini, sohbet ettiklerini 3-4 saat sonra yanından ayrıldığını anlatmıştı. 19 Şubat 2021 günü akşam saatlerinde Atatürk Mahallesi Yarentepe yakınlarındaki ormanlık alanda güvenlik amacıyla görevli olduğu alanı kontrol etmek için devriye atan güvenlik görevlisi, devriye attığı esnada ormanın içinde şüpheli bir durumla karşılaşmıştı. Ağaçların arasına bırakılmış bir battaniye güvenlik görevlisinin dikkatini çekmişti. Battaniyeye yaklaşan güvenlik görevlisi, battaniyeye sarılı halde genç bir kadına ait cansız bedeni fark etmiş ve 112 ihbar hattından olayı bildirmişti. İhbarı alan görevli ekipler hızlı şekilde olay yerine gelmişti. Olay yerine gelen görevli ekiplerin yaptığı incelemede, cansız bedenin 15 Şubat günü Alsancak Polis Merkezi'ne hakkında kayıp başvurusu yapılan Ayşe Nazlı Kınacı'ya ait olduğu belirlendi. Gelişme üzerine soruşturmayı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri devraldı. Cansız bedenin bulunduğu ormanlık alan çevresinde güvenlik kamerası araştırması yapılarak Ayşe'nin kiminle, nasıl ve ne zaman o ormanlık alana geldiği araştırılmaya başlandı. Yapılan araştırmalar doğrultusunda tespit edilen şüpheli, Taylan Özgür İmal'di.
Ayşe'nin Taylan'a ait araçla ormanlık alana geldiği tespit edilmişti. Taylan, yapılan araştırmalar sonucunda saklandığı evde yakalandı. Taylan, yapılan sorgular üzerine vahşet dolu olayı gerçekleştirdiğini kabul etti ve tutuklandı. Taylan Özgür İmal olay ile ilgili verdiği ifadede, Ayşe Nazlı Kınacı'ya ilk önce yardım amaçlı yaklaştığını söyledi. Beraber baraj yakınlarında bir noktaya gittiklerini, bir süre sonra Ayşe'nin arkadaşının yanına gitmek istediğini anlatan Taylan, "Ben de seni götürmem dedim. Bu sebeple aramızda tartışma çıktı. O sırada kendimden geçmişim, Ayşe'nin boğazına sarıldım. 6-7 dakika boyunca boğazını sıktım. Sonra pişman oldum. Suni teneffüs yaptım. Su vermeye çalıştım. Ama Ayşe hayatını kaybetmişti. Arabadaki battaniyeye sardım ve ormanlık alana attım," diyerek gerçekleştirdiği vahşeti anlattı. Taylan Özgür İmal hakkında nitelikli kasten hayatı sonlandırma, nitelikli cinsel saldırı ve nitelikli kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından İzmir 23. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Davanın görüldüğü mahkemede Ayşe'nin aile ve taraf avukatları salonda yerlerini aldı. Mağdur avukatları sanığın üst sınırdan cezalandırılmasını isterken, Taylan'ın avukatı ise kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçunun işlenmediğini savundu. Avukatların ardından söz verilen sanık Taylan Özgür İmal, "Çok pişmanım, isteyerek ve bilerek yapmadım, uyuşturucu ve alkol etkisindeydim, adaletinize güveniyorum," ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti, tutuklu sanık Taylan Özgür İmal'e, nitelikli hayatı sonlandırma suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis, nitelikli cinsel saldırı suçundan 15 yıl hapis cezası, nitelikli kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan da 6 yıl hapis olmak üzere toplamda ağırlaştırılmış müebbet ve 21 yıl hapis cezası verdi. Yaşanan vahşet dolu olayın araştırma aşamasında acı bir gerçek de ortaya çıkmıştı. Hayatını kaybeden Ayşe, telefonunun şarjı bittiği için kendi telefonunu kullanamamış ve yardım isteyememişti. Ayşe, o an beraber olduğu Taylan'dan telefonunu kullanabilmek için izin istemiş, Taylan'ın telefonundan arkadaşı Özlem'e "Beni al, korkuyorum" şeklinde mesaj attığı, mesajlarla birlikte "Beni bırak" çığlığını attığı ses kayıtları ve vahşet dolu olayın bulunduğu yerin konum bilgileri gönderdiği ortaya çıktı.
Bu detay hakkında hayatını kaybeden Ayşe'nin babası şu şekilde konuştu. Ayşe'nin arkadaşı Özlem'e attığı mesajların kendilerine geç iletildiğini belirten acılı baba, bu sürede buluştukları Taylan'ın soğukkanlılıkla yardım etmeye çalışıyormuş gibi göründüğünü belirtti. 13 Şubat Cumartesi günü Özlem, bana kızımın gönderdiği mesajlardan bazılarını attı. Mesajların geldiği numarayı hemen aradım ancak kapalıydı. Bir gün sonra tekrar aradım ve bu sefer telefon açıktı. Karşımdakine kim olduğunu sorduğumda Taylan şeklinde cevapladı. Biz onun cani olduğunu bilmiyorduk. Bana telefonda, kızını parkta gördüm ve ağlıyordu. Teskin etmek için yanına oturdum ve konuştuk. 3-4 saate kadar arkadaşım gelecek diyerek ayrıldı dedi. Ben de Ürkmez'e gittim ve Taylan'la buluştum. Kızımı son gören o olduğu için beraber karakola da gittik. Hatta yardımcı olduğu için kendisine teşekkür ettiğim gibi cebine para koymayı bile düşündüm. İzmir'e dönerken yeniden beni arayıp evine misafir etmek istediğini söyledi. 16 Şubat Salı günü bir duyum alıp almadığını sormak için bir kez daha aradığımda, "İnşallah bulacağız abi," dedi. Aynı günün gecesi Özlem, kızımın kendisine 13 Şubat'ta o caniyle nasıl mücadele ettiğini gösteren mesajları attı. Mesajlarda konum, fotoğraf ve ses kayıtları vardı. Hemen bölgeye gittik ve aramaya başladık. Bizi yanıltan Özlem oldu. Ona kızımı sorduğumda, bilmiyorum dedi. Bu mesajları bize hemen atsaydı belki de kızımı canlı olarak bulabilirdik. Eşimle sürekli Ürkmez'e gidip geldik. Dedektif gibi tüm belgeleri hazırlayıp polise sunduk. Ekipler de kendi çocukları gibi ilgilendiler. Perşembe gecesi polislerle birlikte olay yerine gittik. Bir gün sonra eşimle kaldığımız otelin lobisinde bir kadın, cansız beden bulunmuş dedi. Hemen olay yerine gittik ve cansız bedeni gördük. 20 senedir saçının teline kıyamadığım kızımın cansız bedenini gördüm. Allah hiçbir ebeveyne o görüntüyü görmeyi nasip etmesin. Cani verdiği ifadede kızımızın kendisiyle rızasıyla birlikte olduğunu söylemiş. Ancak bu doğru değil. Arkadaşına gönderdiği belgelerde isyan ettiği açık olduğu gibi Özlem'e adeta yalvarıyor. Özlem'i de kızımdan ayırmam. Haftada birkaç gün bizde kalırdı. Ancak tamamen onun ihmalkarlığı var, dedi. Ayşe'nin kendi telefonundan yardım için mesaj attığının farkına varan Taylan, muhtemel olarak zorla telefonu geri almıştı. Olay sonrasında ise sanki iyi bir insanmış gibi davranarak acı dolu aileye yardımcı oluyor görüntüsü vermişti. Özlem kendisine gelen mesajları ciddiye alarak hassas davransa, Ayşe halen hayatta olabilirdi. Şimdi ise Ayşe'den geriye hayatını kaybetmeden önce attığı son mesajlar ve hayatta kalmak için çırpınışlarını kaydeden ses kaydı kaldı.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.